Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Ehl-i Beyt dostları, Hazreti Masume Selamullah Aleyha'nın mübarek veladet yıl dönümü günlerin içerisindeyiz. İmam Mehdi Aleyhisselam'a ve siz Ehl-i Beyt aşıklarına tebrik arz ediyorum. Hazreti Masume Selamullah Aleyha kimdir? Kısaca onun hayatına ve faziletlerine biraz değinelim. Hazreti Masume Selamullah Aleyha Medine'de Hicri 173 yılında Zilkade ayının başlarında dünyaya gelmiştir. Ortalama ömrünün tamamı 28 yıl civarında olmuştur. 10 yaşlarında babası İmam Musa Kazım aleyhisselamı kaybetmiş ve İmam Rıza aleyhisselamın terbiyesinde büyümüştür. İmam Rıza aleyhisselam ile Hazreti Masume selamullah aleyha arasında müthiş bir bağ var ve Hazreti Masume selamullah aleyha İmam Rıza aleyhisselam tarafından büyütülmüş de diyebiliriz. Anneleri Necme Hatun'dur. İsmi ve lakaplarına gelince Hazreti Masume'nin adı Fatıma'dır. Masume ise İmam Rıza aleyhisselam tarafından ona verilen bir isimdir. Fatıma-i Kubra denilmiştir kendisine. Çünkü İmam Musa Kazım aleyhisselamın ismi Fatıma olan 4 tane kızı vardı. Bunlar Fatıma-i Kubra yani Büyük Fatıma'ydı. Fatime-i Vusta yani Ortancı Fatıma, Fatıma-i Suğra Küçük Fatıma ve Fatıma-i Uhra yani diğer Fatıma şeklinde sıralanmıştır. Hazreti Masume olarak meşhur olan Fatıma, Fatıma-i Kubra'dır. <clears throat> Onun lakapları Ümmü Ebiha yani babasının anası, Tahire, Hamide, Berre, Reşide, Nekiye, Radiye, Merdiye, Seyyide, Kerime, Uhtur Rıza ve Masume'dir. Bunlar Hazreti Masume Selamullah Aleyha'nın faziletlerini de aslında ortaya koyan lakaplardır. Hazreti Masume Selamullah Aleyha hakkında bir takım rivayetler ve Ehl-i Beyt'ten gelen sözler mevcuttur ki onun nedenli yüce bir makama sahip olduğunu göstermektedir. Henüz dünyaya gelmeden 50 yıl önce İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam onun müjdesini vermiştir.
İmam Sadık aleyhisselam bir hadisinde buyuruyor ki, İnne lillahi haramen ve huve Mekke. Şüphesiz Allah'ın bir haremi var ve o Mekke'dir. Ve li rasulihi haramen ve huvel Medine. Resulü için de bir harem var ve orası da Medine'dir. Ve li emiril mu'minin haramen ve huvel Kufe. Emirül Müminin için de bir harem vardır. O da Kufe'dir. Ve lena haramen ve huve Kum. Ve biz Ehl-i Beyt'in de bir haremi var. O da Kum şehridir. Ve setudfenu fihi imra'atun min vuldi. Pek yakında orada, yani Kum şehrinde benim soyumdan, benim evlatlarımdan bir tanesi oraya defnedilecek. Tusemma Fatıma. Onun adı Fatıma'dır. Fatıma olarak adlandırılmıştır. Men zâreha vecebet lehul cennet. Kim onu ziyaret ederse cennet ona vacip olur. Cenneti kazanmış olur yani. Evet değerli Ehl-i Beyt dostları, İmam Cafer-i Sadık aleyhisselam Hazreti Masume dünyaya gelmeden daha 50 yıl öncesinden bu sözü buyurmuştur. Hazreti Masume'nin gelişini müjdelemiştir. Gelişi müjdelenen insanlar çok yüce insanlardır. Muhakkak dine, mektebe büyük hizmetler sunmuş insanlardır. O yüzden Hazreti Masume selamullah aleyhanın gelişi de müjdelenmiştir. Ve nitekim ziyaretinin neticesinde cennet vaat edilmiştir. Demek ki onun adının yaşatılması, onun ziyareti mektebi ayakta tutacak unsurlardan biridir. İslam'a fayda sağlayacak işlerden biridir. Dolayısıyla İmam Rıza aleyhisselam buyuruyor ki men zâreha felehul cennet. Kim onu ziyaret etse cennet onun içindir. Cennet onun içindir. 9. imamımız İmam Muhammed Taki aleyhisselam da buyuruyor ki men zâre ammeti bikum lehul cennet. Kim halam Masume'yi, halamı kumda ziyaret ederse cennet onun içindir. Ve İmam Muhammed Taki aleyhisselam'dan Hazreti Masume selamullah aleyha için ziyaretname mevcuttur. Ziyaretname okunmuştur. Bu ziyaretnamenin içeriğine de baktığımız zaman Hazreti Masume'nin kim olduğu ve Allah'a ne kadar yakın bir evliya olduğu biraz daha net bir şekilde anlaşılmaktadır. O ziyaretnamenin bir cümlesinde buyurulmuş ki Ya Fatimetu işfe'ili fil cennet.
Ey Fatıma, cennet hususunda bana şefaat et. Yani Hazreti Masume'nin şefaat etme yetkisinin ve hakkının olduğu buradan anlaşılmaktadır. فَاِنَّ لَكِ عِنْدَ اللّٰهِ شَأْنًا مِنَ الشَّأْنِ. Çünkü senin Allah nezdinde yüce bir makamın ve merteben var buyurulmuştur. İmam Rıza aleyhisselam yine bir hadisinde buyuruyor ki: Men zârel ma'sume bikum kemen zâreni. Kim Masume'yi Kum'da ziyaret ederse beni ziyaret etmiş gibidir. Dikkat ettiğiniz üzere bu rivayette Masume kelimesi geçmektedir. Yani bu Masume lakabını Hazreti İmam Rıza aleyhisselam kız kardeşine vermiştir. Masume yani masum olan, yani ismet sahibi olan, yani günah işlemeyen, günahlardan kaçan, günahlardan yana tertemiz olan anlamına gelmektedir. Merhum Ayetullah Behçet'e bu konu hakkında soruyorlar. Diyorlar ki Hazreti Masume gerçekten masume midir? Yani hiç günah işlememiş midir? Merhum Ayetullah Behçet buyuruyor ki masum olmayan biri hususunda cennet vaat edilebilir mi? Yani ziyaret ettiğinde cennete gideceksin denilebilir mi? Buradan da anlaşıldığı üzere Hazreti Masume hakikaten masumedir. Hem adı gibi kendisi masumedir ve günahlardan uzaktır. Kıyamet gününde Hazreti Masume selamullah aleyhanın nasıl bir derecesi, nasıl bir makamı olacak? İmam Cafer-i Sadık aleyhisselamın bir rivayetinden bunu anlayabilmekteyiz. Buyuruyor ki: "Tedhulu bi şefaatiha şi'atiyel cennete bi ecma'ihim." Onun şefaatiyle bizim dostlarımızın tamamı cennete girer. Yani Hazreti Masume selamullah aleyhanın tek başına Hazreti Masume'nin yalnızca kendisi bütün Ehl-i Beyt dostlarına şefaat etme yetkisine ve hakkına sahip. Allah yanında böylesine yüce ve zirve bir makamı var. Allah onun şefaatini bizlere nasip etsin inşallah. Yine İmam Musa Kazım aleyhisselam öyle bir cümle kullanmış ki onun hakkında bu cümleden Hazreti Masume'nin kim olduğu daha iyi anlaşılmaktadır. Buyuruyor ki: <clears throat> Fidaha ebuha, babası ona kurban olsun.
Hazreti Masume'nin babası bir imam, İmam Musa-i Kazım. Fakat babası diyor ki babası ona kurban olsun. Yani imamın onu ne kadar çok sevdiği bu cümleden anlaşılıyor. Ve imam bu sözü haşa laf olsun diye durup dururken hak etmediği halde söylemiş olamaz. Onun makamının ne olduğu bu cümleden anlaşılıyor. Hazreti Masume selamullah aleyha <clears throat> henüz daha 5-6 yaşlarındayken Medine'ye gelen bir grup Ehl-i Beyt dostunun sorularına cevap veriyor. Olayın içeriği kısaca şöyledir. Bir kafile geliyor, İmam Musa Kazım aleyhisselama sorular soracaklar fakat imam evde değildir. Hazreti Masume selamullah aleyha onlara diyor ki ne sorunuz varsa bana sorabilirsiniz. Onlar sorularını soruyorlar, cevaplarını da alıp gidiyorlar. Yolda İmam Musa Kazım aleyhisselam ile karşılaşıyorlar. Diyorlar ki biz kızınıza bu soruları sorduk ve şu cevapları bize verdi. Doğru mudur? İmam Musa Kazım aleyhisselam cevapları tasdik ediyor ve orada bu meşhur sözünü buyuruyor. Fidaha ebuha, babası ona kurban olsun diye. Ve verilen cevapların tamamı doğrudur deyip tasdik ediyor. Hazreti Masume selamullah aleyha, Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyha'ya da çok benzemektedir birçok açıdan. Hazreti Zeynep'e de benzerliği vardır birçok açıdan. Hazreti Masume selamullah aleyhanın da başından Kerbela misali bir takım hadiseler geçmiştir. İmam Rıza'ya varmak için düştüğü yollarda başına birçok musibetler gelmiş ve yolda da ruhunu Allah'a teslim etmiştir. Hazreti Fatıma'ya benzerliği, Ehl-i Beyt'in ona olan düşkünlüğünü ifade etmek için bir konuya da değinip sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Meşhur müçtehitlerimizden Ayetullah Mer'aşi Necefi diyor ki, babam Hazreti Fatıma Zehra'nın kabrinin nerede olduğunu öğrenmek için 40 gün Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselam'ın hareminde kaldı. 40 gün. Bu 40 günün sonunda mukaşefede mi olur artık rüyada mı olur nasıl olmuşsa Emirül Müminin İmam Ali Aleyhisselam ona görünüyor ve diyor ki Seyyid Mahmud, isteğin nedir?
Ayetullah Meraşi Necefi'nin babası Seyyid Mahmud diyor ki, Ya Emir el Müminin, Fatıma Zehra'nın kabrini öğrenmek istiyorum. O nerededir? İmam Ali aleyhisselam buyuruyor ki, vasiyet gereği onun kabrinin nerede olduğunu söyleyemem. Fakat bizim dostlarımıza söyle, ne zaman Fatıma'yı ziyaret etmek isteseler, kumda Masume'yi ziyaret etsinler. Allahu Teala Hazreti Masume'nin ziyaretini ve şefaatini hepimize nasip etsin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.